Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle teknik analiz yapacağız. Aselsan hissesiyle başlayalım. Günlük bir grafik açtığımızda Aselsan hissesi yaklaşık Fibo %78.6 seviyesinin üstüne kadar geldi ve ardından Cuma günkü kapanışta bir miktar Fibo %78.6 seviyesinin altında kapanış yaptı. Arkadaşlar teknik olarak size söyleyebileceğim en yakın destek noktası buradaki 27.70. 27.70 seviyesi olası bir destek noktası olarak çalışabilir. Da şu yükselişten şöyle bir atarsak, evet, en yakın destek noktası 27.70 civarında görünüyor arkadaşlar. Hissede olası bir geri çekilmede olası ilk hedef 27.70. Buradan destek bulursa yeniden 29.70'leri test edebilir. Dikkatli takip etmekte fayda var. Bundan sonraki gelecek mumun bu hisse senedinin cuma günkü kapanışının altında gerçekleşirse düşüşe bir onay almış oluruz. Yani bunun ardından bir siyah mum daha görürsek 27.70'lere kadar bir gevşeme olabilir. Yukarı yönlü ise olası ilk direnç noktası 29.78 olarak ön plana çıkıyor. Aselsan hissesi böyleydi genel görüntüsü. Bunun dışında bir TAV yapalım. Günlük bir grafik açtığımızda TAV hissesi buradaki 50 günlük hareketli ortalamasının çok az altına sarkmış. Aynı zamanda Fibo 61.8 desteği 16.86 civarında görünüyor arkadaşlar. Kısa veyahut orta vadede 16.80 altında kapanış yapmadığı sürece hisse senedi yeniden 18.03'leri test etmeye doğru gidebilir. Aynı zamanda şurada 20 günlük hareketli ortalamada 18.03'ten geçiyor. Olası yukarı doğru gidişlerde, yani yukarıya doğru bir atak gelirse ilk karşılayacak olan direnç bölgesi 18.03'ten geçiyor. Aşağıya doğru ise meylederse 16.80 yakın vadede destek noktası olarak görünüyor. TAV Havalimanları da böyleydi arkadaşlar.
Bir de TÜPRAŞ yapalım. Günlük bir grafik açtığımızda artık ben son yükselişlerden Fibo indirmiyorum arkadaşlar. Yani artık bir tepe yaptı. Yeniden bir aşağı dönüş başladığı için böyle diplerden yukarıya doğru alıyorum genelde. Burada 80.8 olası ilk destek noktası, yaklaşık Fibo %50 seviyesi. Hisse aşağıya doğru devam ederse düştüğüne 80.8 olası ilk destek noktası. Daha da güçlü bir destek noktası ararsak 77.2 seviyesi, Fibo 61.8 seviyesi olarak beliriyor. Hisse senedinde bir strateji belirleyecek olursak, şayet elimizde yoksa en azından şuradaki siyah düşenin, siyahla belirttiğimiz düşen trendin yukarı doğru kırıldığını görmekte fayda var. Yani şu şekilde hisse senedinin yukarıya doğru kırılım meydana gelirse düşünülebilir. Daha da güvenli bir bölge için 84.5 seviyesinin özellikle vurgulamak istiyorum. Geçildiği görülürse daha iyi olabilir. Şu andaki görüntü negatif. Hisse senedini aşağı doğru sürüklüyor. Olası ilk destek noktası 80.8. Onun da altında 77.24. Umarım böyle teknik çizimler size fayda sağlıyordur arkadaşlar. Yani hisse senedinde teknik analiz bir noktada yardımcı enstrüman olarak kullanmakta fayda var. Tekfen yapalım. Günlük bir grafik açtığımızda Tekfen'in de buradaki 50 günlük hareketli ortalamasında oyalandığını görüyorsunuz. Olası ilk destek noktası arkadaşlar 12.8 TL altında kapanış yapmadığı sürece Tekfen'de olası ilk hedef şuradaki 13.56 13.50 civarında bir direnç bölgesi var. 20 günlük hareketli ortalama. Onun da üstünde 14.41'lere doğru bir yükseliş yeniden meydana gelebilir. Ne şartıyla? 12.8 aşağıya doğru kırılmadığı sürece, 12.8 üstünde kaldığı sürece 13.50 seviyesi olası ilk direnç, olası ilk hedefi olabilir arkadaşlar.
Bir de Arçelik hissesine bakalım beraber. Günlük bir grafik açtığımızda burada da bizi karşılayacak olan, daha önce ben şöyle bir çizim yapmıştım. Kanal belirtmiştim. Bu kanalın dışına çıktı. Ve bu bölgede bizi karşılayacak ilk destek noktası 14.50 görünüyor arkadaşlar. 14.50 önemli bir destek bölgesi. Onun da altında 13.99'a kadar sarkabilir. Güvenli alım için en azından şu siyahın kırıldığını görmekte fayda var. Yani 15 TL üstündeki kapanışlar güvenli alım bölgesine girebilir senedi için. Şu anda görünen destek noktası 14.50'de en yakın destek noktası. 50 günlük hareketli ortalamasının altında seyrediyor. Elinde tutan arkadaşlar 14.50'ye dikkat etsinler. Yeni alım yapmak isteyenler de en azından teknik olarak güvenli bir bölge olan şuradaki siyah çizginin kırılımını beklemekte veyahut 15 TL gerek psikolojik sınır gerekse Fibo 8.2 düzeltmesi olduğu için 15 TL'nin geçildiğini görürlerse daha faydalı olabilir arkadaşlar. Daha başka hisse senedi analizi hangisini yapabiliriz? Bir de Türk Hava Yolları yapalım. Türk Hava Yolları hissesinde günlük bir grafik açtığımızda arkadaşlar açık ve net olarak burada ön plana çıkan şuradaki 20 günlük hareketli ortalaması, 20 günlük hareketli ortalamasının altında kapanış yapmadığı sürece veyahut daha orta vadede 10.44 altına sarkmadığı sürece görüntü yatay olarak devam edebilir. Şayet 10.44 TL altına doğru bir gevşeme meydana gelmediği sürece bu yatay hareketini bir süre daha yatay gitse bile bu yatay hareketi sert bir şekilde 11.37'lere doğru hızlı bir yükseliş meydana gelebilir. Lakin 10.44 aşağıya doğru kırılırsa veyahut altında kapanış yaparsa bir süre daha kenarda beklemekte fayda olabilir. Çünkü şöyle 50 günlük hareketli ortalamasına doğru, yani 9.80'lere doğru orta vadede bir gevşeme meydana gelebilir. Bu nedenle 10.44 seviyesine dikkat edelim. 10.44 aşağıya doğru kırılmadığı sürece olası ilk hedefi 11.37 seviyesi olarak görünüyor arkadaşlar. Türk Hava Yolları da böyle. Teknik seviyelere dikkat edelim arkadaşlar. Yani teknik seviyeleri yardımcı birer enstrüman olarak kullanabilirsiniz. %100 bu hedefler gerçekleşecek diye bir şey yok. Sadece ne yaptığınızı veyahut o yaptığınız Sadece strateji belirleme noktasında sizlere yardımcı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ne yaptığınız konusunda size de bir fikir verir. Ben hepinize borsa yolunda başarılar dilerim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü videoları izleyen arkadaşların %90'ı kanala abone olmayan misafirler. Onların izlemesinde de elbette bir beis yok. Ama abone olurlarsa da sevinirim. Videoyu da beğendiyseniz like atın. Son olarak da bir takipçimiz Beşiktaş hisse senedini istemişti. Onun için de ben bir günlük grafik hazırladım. Yani sizin istediğiniz hisse senetlerini ben zaman zaman açıp bakıyorum, inceliyorum, emek verip inceliyorum arkadaşlar. Yani sizin için 5-10 saniyelik bir yorum olabilir ama ben burada bunlara emek veriyorum. Tek tek çizimler yapıyorum. Ve bu çizimler sizlere belki fayda sağlıyordur ama zaman zaman bana da fayda sağladığı oluyor. Arkadaşlar Beşiktaş hissesinde çok önemli bir seviye var. Yani grafiği açar açmaz da zaten ön plana çıkıyor. 1.98. Güçlü bir destek noktası. Ve aynı zamanda 50 günlük hareketli ortalamanın geçtiği yer. 1.95-1.98 aralığı çok çok önem arz ediyor. Aynı zamanda Fibo 23.6 seviyesinin geçtiği yer. Bu hisse senedi 1.98 veyahut 1.95 diyelim. 50 günlük hareketli ortalamasını da ele alalım. Böyle 1.95 altında kapanış yapmadığı sürece, 1.95 altında kapanış yapmadığı sürece yeniden 2.39 hedefi olabilir. Dediğim gibi ne şartıyla? 1.95 altında kapanış yapmadığı sürece. Şayet 1.95 altına sarkarsa, şuradaki 1.95 altına sarkarsa öncelikle 1.88 ardından şuradaki 1.68 seviyeleri ön plana çıkabilir. Bu nedenle 1.95'in şuradaki bölgenin 1.95-1.98 aralığının çok önem arz ettiğini kendiniz de görebilirsiniz. 50 günlük hareketli ortalama ve Fibo 23.6 seviyesi bu bölgeden geçiyor. Bunun altına sarkmadığı sürece hisse senedinde yeniden 2.39'lara doğru bir yükseliş meydana gelebilir. Arkadaşlar burada temel analizden bağımsız olarak bunları söylüyorum. Yarın bir gün liglerle ilgili olumlu bir haber gelirse, daha kalıcı haberler gelirse 2.39 hareketi meydana gelebilir. Biz burada teknik analiz yaparak bu haberin küçük yatırımcılara ulaşması noktasında bazen zaman alabiliyor. Daha büyük yatırımcılar böylesi haberleri daha erken alıp hareketler meydana getirebilir. Tabii bunu Beşiktaş hissesi için söylemiyorum. Genel anlamda söylüyorum. Bir haber bir yatırımcıya veya bir fona önce ulaşırsa, ki hisse senedi piyasasında artık saniyelerle bu işlemler oluyor ve saniyelerle haberler yayılıyor. Bir haberin birkaç saniye önce size gelmesi sizi pozitif bir yere doğru sürükleyebilir. Veyahut bir fona bu haberin sizden önce ulaşması hisse senetlerinde daha erken hareketler gözlemleyebilirsiniz. Bu nedenle arkadaşlar teknik analiz yaparken teknik seviyelere dikkat edelim. Nedir bunlar? 50 günlük hareketli ortalama ve Fibo seviyeleri. Çünkü siz, ben veyahut diğer yatırımcılar veyahut fonlar veyahut algoritmalar hepsi ama hepsi istisnasız bu seviyelerle işlem yapıyorlar. Evet, bazı indikatörlerle de işlem yapanlar var. Ama asıl olan fiyattır. Esas olan fiyattır. Buradaki 1.95 altında kapanış yapmadığı sürece bir süre daha buralarda gidip gelebilir. Ama yukarı yönlü bir atağında ise, yani yukarı doğru gelecek bir atakta ilk hedef 2.39 olacak. Ama ne şartıyla? 1.98 daha net bir ifadeyle 1.95 aşağı doğru kırılmadığı sürece. 1.95 aşağı doğru kırılırsa satıcılar gelir. Yani şurada destek bölgesinde alım yapanlar bu bölge kırıldığında yeni satıcılar olarak karşınıza çıkabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Yani bir bölgede destek olan bir seviye kırıldığında nasıl da direnç olduğunu görebilirsiniz. Direnç olarak çalıştığını görebilirsiniz. Onun için dikkatli olmakta ben fayda görüyorum. 1.95'e defalarca belirtiyorum. Aşağı doğru kırılmadığı sürece yani bu hisse senedi bir süre daha buralarda oyalanabilir veyahut yukarı doğru bir atanda 2.39 seviyesi görülebilir. Teknik analiz size yardımcı olacaktır strateji belirleme noktasında. Yani şöyle diyebilirsiniz: aşağı kırdı, stop etti, yeniden yukarı geldi, ne yapacağım? Arkadaşlar teknik analiz size 1.95 kırıldı ve kapanış yaptı, bıraktınız. Hisse senedi oyalandı oyalandı, yeniden geldi 1.01'leri. Yani burada durup da incelemenin, izlemenin bir anlamı yok. Artık yeniden al verdi teknik seviye size. Burada alıp olası bir akıma eşlik etmekte fayda var. Beşiktaş'ta bu kadar arkadaşlar. Ben hepinize borsa yolunda başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.